Paramedik T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber hastane öncesi acil bakımda gittiğimiz her vakada bütün hasta ve yaralılarda bakmakla hükümlü olduğumuz yaşamsal parametreleri konuşacağız. Bu yaşamsal parametreleri alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşacağız. Paramedik T V'ye hoş geldiniz diyerek bu videoya başlıyoruz. Evet, hastane öncesi acil bakımda bakmamız gereken yaşamsal parametrelerde neler olduğunu tek tek sizinle konuşalım. Görmüş olduğunuz bütün cihazlarımızı buraya getirdim. Ambulansın içerisinde kullanacağımız her şey şu an burada mevcut ve bunları tek tek sizinle beraber konuşacağız. Biz gittiğimiz bütün hasta ve yaralılara işte primer muayene yaparken, sekonder muayene yaparken o hastanın yaşamsal parametrelerini alarak hastaya bir ön tanı koyuyoruz. Bu ön tanıyı koyduktan sonra da tabii ki o hastaya müdahale etmemiz gerekiyor. Tıbbi girişimlerimizi yapmamız gerekiyor ve bu girişimlerin sonrasında da o hastayı güvenli bir şekilde durumuna uygun bir hastaneye transport etmemiz gerekiyor. Şimdi burada bu masanın üzerinde bulunan her bir malzemeyi sizinle beraber tek tek konuşacağız. Gittiğimiz bütün vakalarda e, hemen hemen bütün hastaların yaşamsal parametrelerini eksiksiz almamız gerekiyor. E, eksiksiz alacaksak yaşamsal parametreleri cihazlarımızın çalışır durumda ve tam olması gerekiyor. İşte burada bu masanın üzerinde şu an hastane öncesi acil bakımda çalışan bütün paramediklerin gerek kişisel çantalarında gerekse de acil çantaların içerisinde bu malzemelerin minimum boyutta bulunması gerekiyor. Şimdi sırayla başlayalım. Defibrilatör, defimonitörler her ambulansta mevcut arkadaşlar. Tabii ki biz gittiğimiz bütün hastalarda on iki on beş derivasyonlu E K G'yi çekmek zorundayız. Her vakada bakın yıldız atarak belirtiyorum. Gitmiş olduğumuz her vakada on iki on beş derivasyonlu E K G'yi çekmek zorundayız. Bunun için hasta bağlantı kablomuz var. Bu hasta bağlantı kablolarımızı hastalara takıyoruz. Bakın bu beş uçlu bir e, defi monitör ve beş uçlu hasta bağlantı kablosuyla on iki on beş derivasyonlu E K G'yi rahatlıkla çekebiliriz. Gördüğünüz gibi e, defi monitörümüz bu işe çok rahat bir şekilde yarıyor. Ki on iki on beş derivasyonlu E K G bizim için mühim, önemli. Gideceğimiz bütün hastaların e, kalbiyle konuşuyor olmamız lazım. Biz paramedik olarak karşımızdaki hastanın kalbiyle konuşmazsak o çektiğimiz elektrokardiyografideki her bir hareketin, her bir morfolojinin yani şeklin ne o anlama geldiğini bilmezsek hastanın e, kalbinin durumu hakkında da fikir sahibi olamayız. Bu sebepten dolayı bu bizim için önemli. E, tabii defi monitör aynı zamanda hastanın kalp atım hızını da bize gösterecek. E, özellikle defiyi açtıktan sonra sağ üst köşede hem düzenli ritimde hem de düzensiz ritimde hastanın Kalbinde bulunan o elektriksel aktivitenin e, hızını burada göreceğiz. Nabız hızı mı? Hayır. Nabız insanda olur. Tabii ki E K G'ye baktıktan sonra bir sonraki e, yaşamsal parametremiz hastanın nabzı. Nabzına gerek karotisten gerek radyal arterden bakmamız lazım. on beş saniyede sayıp dört ile çarpmamız lazım. Bu bizim dakikadaki kalp atım hızımızı, nabzımızı bize verecektir arkadaşlar. Bazen benim öğrencilerim de çok soruyor. Sahada çalışan meslektaşlarımız da çok soruyor. Ya hocam nabza bakmaya ne gerek var? Monitörize ettiğimizde zaten burada görüyoruz o rakamı. O rakam nabız değil arkadaşlar. O rakam o hastanın kalbindeki elektriksel aktivitenin hızı. Eğer nabızsız elektriksel aktivite ise burada sen rakamı görürsün ama nabız olduğu anlamına gelmez. Bu sebepten dolayı nabız insanda olur ve e, üç parmağımızın patisiyle karotisten ya da e, radyalden, ulnar arterden bakarak e, on beş saniyede saydığımız rakamı dört ile çarparak nabız sayısına ulaşmış oluruz. Solunum sayısı önemli. Solunum sayımıza bakarken bir taraftan steteskop kullanıp akciğer seslerini dinlene, dinleyebiliriz. Bir taraftan sadece manuelde sayabiliriz. Ama bir hastanın, sağlıklı bir insanın kalp atım hızı nasıl altmış ile yüz arasındaysa e, solunum sayısı da on iki ile yirmi arasında. on ikinin altına düşmesini istemiyoruz. yirminin üzerine çıkmasını istemiyoruz. Bu sebepten dolayı o hastanın solunum sayısını saymak da bizim için oldukça önemli. Yine ambulansımızda hem acil çantamızın içinde şöyle görmüş olduğunuz e, portable bir tansiyon aletimiz var. Aynı zamanda ambulansın duvarına monte hem civalı olsun gerekse de civalı olmayan basınçlı e, sabit tansiyon aletlerimiz var. Her ikisinde de hastanın tansiyonuna bakmamız lazım. Sağlıklı bir insanda tansiyonumuz yüz yirmiye seksen arkadaşlar. yüz yirmi dediğimiz e, rakam e, sistolik kan basıncımız, yani büyük tansiyon. E, seksen dediğimizde diastolik, yani küçük tansiyon. İdeali bu. Tabii sistolik kan basıncının bir aralığı var. Sistolik kan basıncımız doksanın altına düşmeyecek, yüz ellinin üzerine çıkmayacak. Diastolik yani küçük tansiyonumuz da doksanın üzerine çıkmayacak, altmışın altına inmeyecek. Hastaların tansiyonuna bakarken bu çok önemli bir nokta. Tabii buradan meslektaşlarımıza da sesleniyorum. E, tansiyon ölçerken şu tansiyon aletinin manşonunu hastanın koluna bağladığımızda stetoskopu hiçbir zaman içine koymamak lazım. Bu yanlış değerli tansiyonların ortaya çıkmasını sağlayan bir nokta. Bu sebepten dolayı buna dikkat etmemiz gerekiyor. Peki buraya kadar bir özetleyelim. üç tane yaşamsal parametreye baktık. Hatta dört tane. E K G'sine baktık bir. Hastanın nabzına baktık iki. Solunum sayısına baktık üç ve tansiyonuna baktık dört. dört tane yaşamsal parametremize baktık. Şimdi kaldı dört yaşamsal parametremiz.
E, bu yaşamsal parametrelerimizden biri de kapiller geri dolum. Hastanın kapiller geri dolumu iki saniye olması gerekiyor. Tırnağımıza bastırdığımızda pembeleşir, pembeleşir. Bıraktığımızda ise iki üç saniye içinde kırmızı olması gerekiyor. Bu sebepten dolayı yani kanın o kapiller dolaşımı alması gerekiyor. Bu sebepten dolayı kapiller geri dolumumuzda iki saniye, maksimum iki buçuk saniye olması gerekiyor. Bu da beşinci yaşamsal parametremiz. E, altıncı yaşamsal parametremiz hastanın vücut sıcaklığı. E, derecelerimiz var. İşte kulaktan ölçtüğümüz var. E, böyle termal derecelerimiz var ve e, koltuk altından baktığımız dijital derecelerimiz var. Hangisiyle bakarsak bakalım derece bizim için önemli. Tabii ki derecelerin arasında en ideali kulak zarından ölçtüğümüz. E, o varsa çok mükemmel olur. Ama yoksa bile e, dijital ya da termal dereceleri kullanarak vücut sıcaklıklarımıza bakabiliriz. Bu sebepten dolayı derece bizim altıncı yaşamsal parametremiz. S P O iki e, bu e, önemli. E, S P O iki değeri dediğimiz şey pulse oksimetre diye tanımlıyoruz. Açtığımızda iki tane değer var. Şöyle hemen hızla göstereyim. E, parmağımıza taktığımızda bir tane S P O iki değeri, yani kandaki oksijen değerimiz var. Anlık göstermez, yaklaşık bir on on beş saniye geriden gösterir arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bir S P O iki değerimiz var. Bir de yanında pulse rate, yani nabız hızı değerimiz var. Buraya parmağımızı taktığımızda içinde dijital bir gösterge var. Bu dijital gösterge aracılığıyla hastanın e, kapiller dolaşımdaki e, oksijen oranını ve yine kapiller dolaşımdaki kalp atım hızını bize gösteriyor. E, bakın doksan dokuz satürasyonum, yetmiş iki kalp atım hızım, gördüğünüz gibi e, sonuç olarak bize bunu gösteriyor e, S P O iki cihazları. Yani e, bununla hastanın oksijen oranıyla kalp atım hızını rahatlıkla görebiliyoruz. E, her gittiğimiz vakada bu değere de bakmamız lazım. Bu da oldukça önemli. E, neden önemli? Çünkü kandaki oksijen seviyesiyle kalp atım hızını eş zamanlı görmek. Aynı zamanda bu cihazın da ayrı bir videosunu çekeceğiz. Burada bulunan her bir cihazın ayrı bir videosunu çekeceğiz. E, kalbin pompalama gücünün debisini ve solunumun hızının grafiksel gösterimini de bize e, gösteriyor. Debiyi değer olarak göstermiyor ama o debinin hızını kapillerden aldığı kadar gösteren S P O iki cihazlarımız var. E, sekizinci Ee, yaşamsal parametremiz glikometre, yani kan şekeri ölçüm cihazı. Burada bakın kan şekeri ölçüm cihazımız var ve kan şekeri ölçüm cihazımızla hastaların e, kandaki glikoz düzeylerine bakıyoruz. Sağlıklı bir insanda e, glikoz düzeyimiz açlık ve tokluk olarak ikiye ayırıyoruz. seksen ile yüz beş arası açlık kan şekerimizin aralığı. E, tokluk kan şekerimizde hiçbir zaman yüz ellinin üzerine çıkmamalı. Ama biz hastane öncesi acil bakımda iki yüz olduğu zaman da a bunun hiperglisemisi var demiyoruz. Sadece hastalara önerilerde bulunuyoruz. Ee, Burada önemli noktalardan biri şu. Paramedikler hastane öncesi acil bakımda hastaların kan şekerleri altmışın altına düşerse Onlara hemen tıbbi müdahalede bulunmaları gerekiyor. üç yüzün üzerine çıkarsa, yani hiperglisemi olursa müdahale etmemiz gerekiyor. Yine altmışın altında hipoglisemi olursa müdahale etmemiz gerekiyor. Bu oldukça önemli bir nokta. Şöyle hızlı bir özet geçelim. E K G'de bütün hastalarda normal sinüs ritmi bekliyoruz. E, on iki ya da on beş derivasyonlu E K G çekmemiz lazım. Gittiğimiz bütün hastalarda. Gittiğimiz bütün hastalarda kalp atım hızı monitörde gözükse bile e, karotis arterden ya da radyal arterden on beş saniye boyunca kalp atımımızı parmaklarımızın patisiyle hissedip onu dört ile çarparak hastanın dakikadaki nabız hızını bulmamız lazım. E, akciğer seslerimizi dinleyerek ya da gözlemleyerek solunumumuzu saymamız lazım. Bu da oldukça önemli. Solunumumuzun normali dakikada on iki ile yirmi arası, kalp atım hızımızın normali ise dakikada altmış ile yüz arası. Burada S P O iki cihazımız var. S P O iki cihazımızı parmağımıza taktığımızda e, o hastanın kandaki oksijen seviyesi doksan altı ile doksan dokuz arasında olması gerekiyor. doksan beşin üzerinde olmalı yani. Ee, yine burada e, bazı özel durumlarda doksanın üstünde bile normal kabul edebiliyoruz. Bunu bu videoyu çekerken konuşacağız. Tansiyon aletimiz önemli. Kandaki e, kanın damara yaptığı basıncı ölçüyoruz. E, yüz yirmiye seksen beklentimiz olan tansiyon aralığımız. Sistolik kan basıncı doksan ile yüz elli arasında, diastolik kan basıncı altmış ile doksan aralığında olacak ve bu aralığın üzerine çıkmayacak. Çıkarsa hipotansiyon, düşerse de hipotansiyon olarak tanımlıyoruz. O yüzden hipertansiyon tarafı da önemli. Yani yüz ellinin üzerine çıkmış bir tansiyona hipertansiyon diye bakmalıyız. altmışın altına düşmüş bir tansiyona da hipotansiyon olarak bakmamız lazım. E, sistolikte bu oran yüz elli ile doksan arası. yüz ellinin üzerinde hipertansiyon, doksanın altında da hipotansiyon olarak tanımlamamız şart. Düşük tansiyonda da bu aralık doksan ile altmış arasında olduğunu belirtmem gerekiyor. E, derecemiz var. Derecemizle yaşamsal parametremize bakarken otuz altı buçuk otuz yedi santigrat derecedeki vücut sıcaklığını görmemiz lazım. otuz altının altına düşmemeli, otuz sekizin üzerine çıkmamalı. otuz sekizin üzerinde her türlü müdahale etmemiz lazım. Özellikle pediatri vakalarda bu bizim, bizim için oldukça önemli. Kapiller geri dolumumuz iki saniye olacak diye tanımlamıştık. Kan şekerimiz açlık ve tokluk olarak tanımlıyorduk. Açlık kan şekerimiz seksen ile yüz beş arasında olacak. Tokluk kan şekerimiz asla yüz ellinin üzerine çıkmayacak. Eğer hastane öncesi acil bakımda şekerine baktığımız hastanın şekeri üç yüzün üzerine çıkmışsa hiperglisemi, ona müdahale etmemiz gerekiyor. Eğer Kan şekerine baktığımız hastanın şekeri altmışın altına düşmüşse hipoglisemi, ona müdahale etmemiz gerekiyor. Buradan bütün meslektaşlarıma sesleniyorum. Gittiğiniz her vakada en az sekiz yaşamsal parametreye muhakkak bakmalısınız. Onlarda bir anormallik varsa düzeltmeniz oldukça önemli. Hasta ve yaralılara yarar sağlamak için burada bulunan bütün cihazları gittiğimiz her hastada ön tanı öncesinde yaşamsal parametrelerini almak için bakıp gerekli olan yaklaşımları sunmanız oldukça mühim. Buradan bunu çok net bir şekilde söylemiş olayım. Ee, ve buradan yine aynı şekilde e, videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, ve burada bizimle beraber videonun çekimine katkı sağlayan e, yine e, Doğu Akdeniz Üniversitesi paramedik öğrencilerinden Yaşar'a ve Ceyda'ya çok teşekkür ediyoruz. Paramedik T V'de kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.